Amcık ağız. L değil bak, amcık ağız bu.
Yayın açayım size.
Direkt orijinalisin yani, anladın mı? Ağızlı değil. Direkt amcık ağız böyle.
Tabii.
Direkt olsun yani böyle. Ha, gözünün önünde can direkt o böyle.
O tanım sensin yani.
Ha ya olsun böyle bir şey, amcık ağız yani. O değil. Ya Allah diye sensin direkt böyle. Kafan çıkmış içeriden falan. Gözlükleri takıyorsun.
Hayda.
Bu nasıl el be amına koyayım chat. Aynen.
Sarı mı?
Yo mor amına koyayım. Chat sizin için oynuyor. İyi izleyin. Bir daha oyna be susak.
Neyim abi? Sen de oyna.
Tam bu ipne de sarı yoktu. Bu ipne bir kere daha oynasın. Ha ipne de kırmızı varmış, görüyor musun chat?
Eyvallah eyvallah.
Ne demek? Güzel.
Güzel güzel. Sarı yok bu ipne de. Oyna bakayım.
Ataberk abinin iki kartı kaldı.
Aha.
Oyna abi.
Hayda.
Ağzından siki vereyim seni be.
Yeşil yok abi de.
Amına kodumu Berk'ü.
Tamam amına kodumun, sende de sarı, bunda da sarı yok. Sikırı.
Yeşil yok.
Varsa sikeyim mi seni?
Şimdi gelmiştir abi.
Ya yok öyle siktim artık bir kere ya öyle yok.
Ya, çektikten sonra bende de sarı olur abi.
Yok öyle bir şey yok ha.
Oo.
Al o zaman götüre girsin. Kavuşulmamış medeniyetler adına attım bunu sana. Bak Ceren'i bitirttin yalnız bize saplamaya çalışırken.
Abi o değil de sen bana saplamadığın için Ceren bitirdi bana.
Kardeşim sars beni.
Ayşe bir Necdet daha kalp göndermiş.
Sarsana amına koyayım.
Çok teşekkürler kral.
Hayda.
Maşallah. Çok teşekkür ederiz abi.
Abi bunu diyor ya budan. Lan bana niye atıyorsun yavşak, yanındaki bitiyor.
Ne oldu, sen de bitiyorsun ya. Ayşeoğlu çok teşekkürler reis.
Oğlum altındaki mavi değil mi amına? Mal bu çocuk be.
Salak.
Ya harbiden salak bir çocuksun be.
Bu çocuk harbi mal ha.
Yanlışlıkla attım abi. Ama gitti.
Ya
Bit abi ya bit.
Yok.
bitebilsem.
Oh.
Berk'in elinde mavi de yok ama. Ha var değil mi mavi?
Ayşeoğlu büyük desteklerin için çok teşekkür ederiz.
Za.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Al işte, gördün mü? Can Caz birinci ayın kutlu olsun güzel kardeşim. Chat dur şimdi sizin için. Şimdi oynayayım sizin için şimdi. Ayşeoğlu bunları mobilden satın almıyorsun değil mi? Reis.
Eyvah.
Öyle sıkıntı çünkü.
Telefondan satın almıyorsun değil mi bunları? Bu attıklarını. Ne olur telefondan satın almadığını söyle. Ne oldu amına koyayım? Gitti aklım. Ne oluyor amına koyayım?
Sende yok mu? O kadar kar.
Buraya amına koyayım
Mavi yok, mavi yok. Ataberk
Ayşeoğlu
yavaş be.
abide mavi yok.
birinci reis bana bir cevap versene. Oğlum amına koyayım ne yapıyorsunuz lan siz?
<laughs>
Adam, adam.
Ayşeoğlu bir diamond daha kral bir yazar mısın? Mobilden, telefondan satın almadın değil mi bunları?
Adam, adam.
Ya <laughs> rica ederiz de. Reis. Bunlar neyse.
Neyse.
Duymuyor herhalde.
Adam, adam.
Reis mi? Aman!
Abo.
Abi bilgisayardan al. %40 daha pahalıya alıyorsun.
Abo. Mobilden mi alıyormuş?
Mobilden alıyormuş.
Oy. Amanin.
%40 pahalıya alıyorsun kral. Bu ele gitti chat.
Amanin. Gitmedi gitmedi.
Ya Kürşat sağ ol ya.
Şimdi sizin için oynuyorum chat.
<laughs>
Onu atmadım olarak zannettim.
Reis mobilden alırsan, bilgisayardan almazsan %40 daha pahalıya alıyorsun. Şimdi kazanıyorum chat. Şimdi başlıyor. Bir saniye.
Oh man.
Şimdi başladım chat sizin için. Crazy for you. Amına koyayım el de bok gibi. Ne para varmış amına koyayım. Abi 800 küsür bir insan takip ediyor. Vardır durumu iyi olanlar herhalde. Siz de bizi iyice orospu çocuğu gibi ilan ettiniz ya.
Adam, adam.
Sıkıntı yok, sana feda olsun. Ya kral çok teşekkür ederim de %40
Ya.
Gerek yok.
pay alıyor yani Apple senden öyle oldum ya da şeyden.
Hayır.
Teşekkür ederim
Google Play.
Apple'dır büyük ihtimal.
desteklerin için.
Apple'dır büyük ihtimal o.
Ya Apple'dır muhtemelen gerçi, evet.
<laughs> Evet, şu an Apple almıştır o parayı hissettim.
Yani
Abi o.
Oo.
amını sikeyim nasıl ya?
<laughs> Ben olsam challenge derim bu arada. Aa.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Oyna. Lan iyi ki Ramazan'dayız ya.
Oo.
<laughs> Sikeyim.
Oo. <laughs>
Oha.
Of, of.
Aa, Berk siktim seni.
<laughs>
Ben.
Amcığın amcığı bir tek yeşil yok elimde.
Abi. Ha.
İşte bu.
Bir yalan oldu o kadar belli ki.
Aha. Lan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hasan Bozkurt 9. ay kutlu olsun. Ne mavi mi?
Sen de abi.
Ya o elimde olmaya artı 4 var belki. Devam devam devamla devamla. Aferin lan amına koyduğumun Berk'i.
Olur olur.
<laughs>
Of. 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 Of.
Ya sen harbiden var ya amsalaksın be ya.
Adam, adam.
Apple 12 dert etme aga, sen mutlu ol. Eyvallah. Bir tahmin ettik onu ya. Hatta Gold falan olabilir yani.
Pro Max 512'lik olan.
Evet. 512 GB falan. Ebesinin amı Pro falan.
Hatta Türkiye'de ilk sende falan vardır o ona.
Evet. Ön siparişle falan.
<laughs> Abi adam 12 kart çekti bitiyor ya. Berk. Ananı sikeyim Berk. Adam bitiyor.
Hay ananı sik.
Onu demedi.
Dedim ya dedim.
<laughs> Bana ne?
Anasını sik.
Kolaydı.
Ağzını sikeyim.
Vay amına.
Chat şimdi sizin için oynayayım tamam mı? Son oyun. Son mu bu? Dördüncü bu değil mi? Chat vallahi sizin için tamam. Bıraktım makarayı. Bak şu an full fokusum. Bak iyi izler misin? Amına koyarım, gönül koyma, bak şimdi izle. Bak ne yapayım onlar. Boktan yumuşak yapacağım onları. Benim Instagram takipçim 886 bin olmuş mu?
Bakalım. Abi son 200 140 kişi.
Sizde. Şememede.
Aman Allah'ım bu nasıl oyun ya?
Şememede küçük hanım. Şememede vay vay.
Ay amına.
Bejli. Oyna. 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 Oyna.
Okey.
Oy ezici yaba be korekeletendim.
<laughs>
Berk ağzına sikişi veririm bak. Vuf. Amına kodum köpe vuf. Ya. Urfa abi mi?
Oy.
<laughs> Ayşeoğlu adın Urfa abi oldu.
Urfa abi.
Allah'ım yok yok.
Oğlum o ne lan?
Oğlum yeter be.
Yetmez.
SC SC.
Sıcı.
Sıcı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ayşeoğlu bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kral. Ne o? Ya yapacağınız işi sikeyim ya.
Ananı sikeyim. <laughs>
Bitiyor mu abi?
Girdi.
Bitme sen. Sen bir bitme.
Ne demek bitme lan?
Vay am.
Elinde kırmızı yok, elinde kırmızı yok.
Koçum taşakları oyna.
Oğlum benim de yok, sıkıntı o ama. Bende nasıl yok, ben onu anlamıyorum ki.
O 20 tane kartımı.
Yok.
Al işte. Neyse olur. Ana.
Oyna agam oyna, sende vardır.
Adam, adam.
Osman Arslan kolay gelsin abim, bol şans seviliyorsun. Sağ ol kuzum, teşekkür ederim.
Adam, adam.
Ayşeoğlu o da güzel.
Kim oynuyor ama?
Güzel isim abi. Urfa. Şey gibi düşün. La Casa de Papel, sen Urfa'sın. Al işte Berk'i bitirdiniz. Sizin kafanızı Ceren hariç kafanızı sikeyim.
Ben ne yaptım abi? Ceren bu arada bitirdi. Ceren geri dönüş attı.
Ya Ceren
Berk Ufa UNO kaldı.
Ben nasıl bitiyorum ya? Art 4 art 4 atarken iyiydi Kürşat.
Oyna abi bit ya.
bitebilsek biteceğiz be amcın amcı.
O neymiş lan?
Allah abi bitirttirdim seni. Çok kararsızım.
Chat'teki kardeşlerim için.
Ya.
Ana harbiden adam. Sözün nereymiş ama.
Fake atacaktım. Fake atacaktım. Biliyor ben kırmızı yeşil olsun diyorum. Kim Berk? Berk.
Salaksın Kürşat salak.
Adamı sikerim.
Sus. Tüm sikeyim seni.
Sonra
Çalışmıyor.
anneni sikeyim.
Adam, adam.
Eyvallah Osman'ım. Osman Osman ne yapıyorsun sen bakayım. Ne yaptın amcık Berk'i? All you get.
Yok ki.
Mavi devam, yüklede mavi yok.
Değiştirir şimdi. Tam diyecekken değiştirdi.
Mal, mal, mal çünkü.
Al.
Bu bir mal. This is a mal. This is a pencil amına koyayım.
<laughs>
Ananın.
Adam, adam.
İyidir abim, sen ne yapıyorsun? Batman'dan selam. Batman'a selam kardeşim. Süpermen'den de sana selam.
Salak çocuk. Salak çocuk. Salak çocuk. Salak çocuk.
Aferin Kürşat, aferin Kürşat.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ayşeoğlu'ndan 20 kişiye aylık abonelik, çok teşekkürler reis. Büyük desteklerin için. Metin abi yoksa Ayşeoğlu var. Yani yanlış oynadım ya. Vallahi yanlış oynadım. Kürşat.
Adam, adam.
Kürşat yapma oğlum.
Ne ya abi? Bunu mu?
Abi bay... Ya oğlum. Salak çocuk yapma. Yapma. Amını dingiliniz. Ey Pates abi, Bayram abinin barını kaldırın, o bizim abimiz. Bayram abin. Chat'te Bayram diye şey Discord'da Bayram'ı mı anladınız?
Evet abi.
Niye? Ne yaptı?
Reklam olayı dönmüş abi de.
Evet abi, karışık o oralar.
Ne yapmış reklamı? Ne yapmış söyleyin bakayım.
O daha iyi biliyor abi.
İlay anlat bakalım.
Abi bu yani bir tane bir link paylaştırıp iki kızı buradan banlattırmaya çalıştılar da boş yere. Bir hırs uğruna, o yüzden
Öyle bir şey yok.
karışık oralar.
Bir de banladık
Evet.
O zaman let's go intikam vakti.
biz o kızları.
Sakın oğlum salaklaşma ya.
İşte başka sunucudan o banlanıyor. O da işte siz beni oradan banladınız, ben de sizi Ataberk abinin oradan banlattırdım diyor.
Oo.
Öyle bir şey dönüyor yani.
Kalın mevzu. Öyle yok.
Aynen abi bayağı aynen.
Öyle yok.
Yani her yerden yazmanıza da gerek yok artık. Yani.
Evet, time to Valorant. Hazır mısınız?